Eca calora premix tam yoğuşmalı 24 kavalık cihazımız. Şarteli açtım. Şimdi ekranda RE01 yazdı. RE01 buraya soruyoruz. Burada bilmediğimiz bir şey varsa buraya soruyoruz. RE01 burada yazıyor. Neymiş? Gaz kesik hatası ve R ne anlama geliyor? Yani diyor ki cihazı resetleyin. Buradan bu tuşa bastığımızda cihazımızı resetliyoruz. Bu tuştan başlayalım. Bu tuşun 4 tane işlevi var. Açar, kapatır, yaz moduna koyar, kış moduna koyar. Basılı tuttuğum zaman cihazımız kapanıyor. Bir kere bastığımız zaman cihazımız açılıyor. Şu an yaz modundayız. Nereden anlıyoruz? Burada ekranda musluk işareti var. Bir kere daha bastığımızda kış moduna geçiyoruz. Şu an ekranda musluk ve petek işareti var. Kış modunda Eco modundayız. Eco ve Comfort modu arasında geçiş içinde yine bu tuşu kullanıyoruz. Bu tuşun da 3 tane işlevi var. Hem resetlemek için herhangi bir arıza durumunda ve Eco ve Comfort modları arasında geçiş yapmak için. Bir kere bastım, Comfort moduna geçtik. Eco ve Comfort modu arasındaki fark nedir? Onu da anlatayım. Comfort modunda pompa hareketleri hızlıdır. Bunun sayesinde eviniz daha kısa sürede ısınır ama Eco moduna göre daha fazla gaz harcar. Eco modunda pompa hareketleri yavaştır. Biz Comfort modunu öneriyoruz. Şu an yine E01 hatasını verdi. Sebebi de ben gaz vanasını kapatmışım bilerek. Şu an açtım. Cihazımız devreye girdi. Şu an cihazımız kaloriferler için çalıştığını söylüyor bize. Şu an kalorifer ışığı yanıp sönüyor. Basınç göstergemiz burada. Basınç aralığımız, yani çalışma aralığımız 1,5 barla 2 bar arasında olması gerekiyor. Şu an biz 2 bara tamamladık. Burada doldurma vanamız var. Doldurma vanasını sağdan sola doğru çevirdiğimiz zaman cihazımıza su basıyoruz. Şu an bu vanayı kapatmıştım, açtım. Şimdi cihaza su basmak istiyorum. Bakın sola doğru çevirdim. Cihaza su bastım. Bakın basınç yükseldi. 2,5 bara yükseldi. Ama ben çalışma aralığımız 1,5 barla 2 bar arasında demiştim. Peki bu fazla suyu nasıl tahliye edeceğiz? Onunla ilgili size çok güzel bir özellik söyleyeceğim. İlk önce kombiye bağlı sağdan ikinci borunun vanasını kapatıyoruz. Birinci adım. İkinci adım, lavabodan sıcak su musluğunu açıyoruz. Abi bir sıcak su musluğunu açabilir misin? Biz buradan bunu kapattığımız zaman, bu vanayı kapattığımız zaman ve lavabodan sıcak su musluğunu açtığımızda suyun akmaması gerekiyor ve şu an baktık su akmıyor zaten. Ondan sonra bu vanadan suyumuzu tahliye ediyoruz. Aynen suyu bastığımız gibi. Bakın şu an o vanayı açtım. Bakın şu an basınç düşüyor. Fazla suyu böyle tahliye edebiliyorsunuz. İstediğiniz seviyeye getirdiyseniz ne yapıyorsunuz? Artık lavabodaki musluğu kapatıyorsunuz. İlk önce bu vanayı kapatıyorsunuz. Sonra lavabodaki musluğu kapatıyorsunuz. En son bu vanayı açıyorsunuz. Lavabodaki musluğu kapatabilir miyiz abi?
Lavabodaki musluğu kapattık. En son bu vanayı açtık. Şu an cihazımız tekrar faal duruma geldi. Basınç aralığımız 1,5 bar ile 2 bar. Ekranda AP çıktığı zaman onu da anlatayım. Bakın şimdi AP modunu da görelim. AP'yi de görelim. AP cihazın test işlemidir. Yanma odasında biriken gaz varsa otomatikmen sirkülasyon yaparak fan tarafından o biriken gazı dışarıya atmak içindir. AP modunda herhangi bir reset işlemi uygulamamamız gerekiyor. Çünkü AP sayesinde aslında siz korunmuş oluyorsunuz. Diyelim ki cihazın içindeki o gaz tahliye edilmezse ve siz AP'yi iptal edip de cihaz direkt çakmağa çakarsa cihaz size ya da kendine zarar verebilir. Bir de ekranda ASE çıkarsa, bakın ASE neredeydi ASE? ASE'yi bulalım. Neredeydi bu ASE? Burada. Yıllık bakım modu. Cihazınız size yıllık bakımının geldiğini bildirir. Bakım için ECA yetkili servislerini arayabilirsiniz ya da 444 0322 nolu çağrı merkezini arayabilirsiniz. En son donma koruması var cihazımızda. Bakın burada don koruması. Don korumasının çalışabilmesi için bütün vanaların açık olması gerekiyor. Cihazın açık ve faal durumda olması gerekiyor. Basıncımız 1,5 barla 2 bar arasında olması gerekiyor. Ve gaz vanamızın da açık olması gerekiyor.